Milletvekili aday adaylığı başvurularını tamamlayan AK Parti Bolu İl Teşkilatı, milletvekili adaylarını belirlemek için temayül yoklaması gerçekleştirdi. Partinin il binasında gerçekleşen temayül yoklamasında Bolu'nun ilçelerinden gelen farklı yönetim kademelerindeki üyeler oy kullandı. Dijital ortamda gerçekleşen oylamada parti üyeleri yirmi beş milletvekili aday adayı arasından üç ismi seçti. AK Parti Bolu İl Başkanı Suat Güner, temayül yoklamasına ilişkin bilgi verdi.
Aday adaylarımızın e, teşkilatlar olarak son hazırlıklarını, yani bugüne kadar kendilerini teşkilat mensuplarımıza ve temayülde teşkilat kademelerinde görevli olan arkadaşlarımıza tanıttılar. E, bugün itibariyle de e, onlar son görevlerini yapıyorlar. Temayül yoklamamızda teşkilat mensuplarımızdan il, ilçe ana kademe görevlisi, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız var. Ee, yine kadın kolları ve gençlik kollarımızın e, yönetim kurulları var. Mahalle başkanlarımız, köy temsilcilerimiz yine burada bugün oy kullanıyorlar. Ee, biz e, yine tabii partimizin kurucuları, önceki dönem milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, belediye meclis üyelerimiz ve il genel meclis üyelerimiz de varlar.
Güner, AK Parti Bolu Milletvekili Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü'nün aday adayı olmasına rağmen temayül yoklamasında isimlerinin bulunmadığını aktardı.
Ee, bizi e, Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şehrimizi temsil eden milletvekillerimiz o yoklamada yoklar. Ee, onlar üzerine bir tercih tasarrufunda bulunamıyoruz bizler oy kullanan teşkilat mensupları olarak. yirmi beş aday adayımızla ilgili orada bir tercih tasarrufunda bulunuyoruz.
Sonuçların Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a direkt olarak aktarıldığını belirtti.
Şu an bizim burada kullandığımız oyları sadece Sayın Cumhurbaşkanımız adaylar üzerindeki tasarruflarımızı görebiliyor. E, fırsat buldukça önündeki ekran açık. Hangi aday üzerinden hangi kademede görev yapan arkadaşımız, yani belediye meclis üyemiz, e, oy kullanan belediye meclis üyemiz hangi adaylar üzerinde bir tasarrufta bulunmuşsa, yönetim kurulundaki ana kademede görev yapan ya da gençlik kollarında görev yapan ya da mahalle başkanımız, köy temsilcimiz. Bunlar hangi aday adayımız üzerinde bir tasarrufta bulunmuşsa onları ayrı ayrı Yani belki ismimizle, yani Suat Güner olarak değil ama il yönetim kurulu üyesi olarak, belki belediye meclis üyesi olarak, yönetim kurulu, ilçe yönetim kurulu üyesi olarak görüyor. E, ve bununla alakalı e, değerlendirmelerini en son bir kriter nezdinde toplayacak. E, ve dijital ortamda yapılıyor olması işin hemen hızla neticelenmesine ve e, sıkışık olan bu zaman takviminde de e, elimizi biraz daha e, kolaylaştıracak bir yoklama şekliyle devam ediyor.